Yeni Dünyanın Kaşifi Kristof Kolomb. Kristof Kolomb, otuz bir Ekim bin dört yüz elli birde İtalya'nın Cenova şehrinde doğdu. Genç yaşta denizcilik, haritacılık ve ticarete ilgi duydu. Kolomb'un amacı, batıya doğru yelken açarak Hindistan'a daha kısa bir yol bulmaktı. Ancak yanlış hesaplamalarla karşılaştı ve beklenmedik bir şekilde yeni dünyaya ulaştı. bin dört yüz doksan ikide İspanyol Kraliçesi Isabel'in desteğiyle Santa Maria, Pinta ve Nina gemileriyle yola çıktı. on iki Ekim bin dört yüz doksan ikide Karayipler'deki San Salvador adasına ulaştı. Bu olay, Avrupa ile Amerika arasında ilk temas oldu. Kolomb, keşifleriyle Avrupa'da büyük bir coşku yarattı ve dört farklı yolculuk yaptı. Ancak bu keşifler, yerli halklar için yıkıcı sonuçlar doğurdu. Birçok topluluk sömürgeleştirildi ve hastalıklar yayıldı. Kristof Kolomb, hayatının son yıllarını maddi sıkıntılar ve ünvanını geri kazanma çabasıyla geçirdi. yirmi Mayıs bin beş yüz altıda İspanya'nın Valladolid şehrinde öldü.